Hocam, ameliyat olmadan yüzümdeki sarkmalardan kurtulabilir miyim?
Buna evet diyoruz. Ameliyat olmadan yüzümüzdeki sarkmalardan kurtulabiliriz. Biz ameliyatlara invaziv yani cerrahi işlemler diyoruz ki cerrahi işlemlerde yüz germeyi anlattığım zaman orta yüz germede kulak önü ve arkasında fazla olan dokuları, deri dokularını aldığımız zaman bu bölgelerde maalesef izler kalıyor. Bir ay sonra yüzümüzdeki ödem iniyor ama ömür boyu kalan izlerimiz var. Bunları saklamaya çalışıyoruz. Ama tabii hasta bir ömür boyu bu izlerle yaşamak istemiyor. Bunların alternatifi olarak biz ip askıları önerebiliriz ki yüzümüzde aşağıya doğru buldog bölgeleri, nazolabiyal oluklar, marionetli çizgilerindeki sarkmaları biz iplerle yukarıya kaldırabiliyoruz ve 2 gün içinde tamamıyla iyileşebiliyoruz ki en önemlisi 30 ile 60 dakika içinde bu işlemi sonlandırabiliyoruz. Yaklaşık olarak 2 ile 6 yıl arasında işlemleri tekrar edilme şansımız da var. Ameliyatlarda maalesef 50 yaşından sonra eğer ameliyat olursak 1-2 kez yine ameliyata fırsatımız olabilir. Ama 50 yaşından önce ameliyatı çok önermiyorum. Alternatif işlemleri öneriyorum.